Bakın.
Chance here. And the keeper nowhere to be found. Not that he's complaining.
Evet arkadaşlar, Ultimate Draft maçındayız ve 4. maçtayız. Şu kadronun, şu kalecinin yokluğunun, şu tüm takımın bu tarafta beklemesinin bir anlamı olmalı.
A lopsided contest. 4-0. Jeremy Doku. Akanji has it.
Topu alınca o tarafa doğru gideceğim.
Opportunity it is.
Ne yapıyor bunlar burada ya? Kaleciyi mi sarmaladınız anlamadım ki.
Over the touchline for a throw-in.
Arkadaşım kaleyi koruysana ya. Şaka mısınız?
This looks more than decent.
Yok böyle bir şey.
Well, the attack carried promise, but petered out.
Bakın biri topu aldığı zaman
And really pressing their opponents. Well, making high pressing work for them here.
atağa gidecek diyeceğim. Onu da gitmiyor.
Pele! Can he finish? Well, they stopped them in their tracks.
Niyeyse bu topları da hep Savinho alıyor ha.
Manuel Akanji. Good work from Future Stars to win it back. It's a bit of a struggle for both sides to keep the ball right now.
Buradan çeksem zaten gol oluyor ya.
There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
Ya böyle bir maç olamaz yani. Böyle bir maç olamaz. Bunlar neden bu tarafa toplanıyor? Oyunda nasıl bir hata var?
My goodness, it's so one-sided.
Bakın.
5-0 in this match. It's got to be. In position. Oh, that is outrageously spectacular. Well, a flair for the dramatic, to say the least.
Evet, bu maç böyle gitmez zaten.
We'll be replaying that one over and over again for a long time to come.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Draftta garip olaylar devam ediyor.
Oh, what an opportunity. And a goal it is. The keeper really not fine.